Triba'ya düşecek mi acaba? Tutuşturdu üzere. Son bir vuruş.
Son vuruş!
İlk kan mı geliyor? İlk kan taşındı.
Geldi Zergling!
İlk kan. Bu terge TT Ajan skor alabilecek mi? Jarvan düşüyor. Üzerine Naru düşecek mi acaba? Üzerine çift güçlendirme var. Tutuşturla birlikte üzerine gidiyorlar. Diğer tarafta Caitlyn öldü. Naru hayatta kalıyor. Naru hayata tutunuyor. Derken skorla arka arkaya gelmeye devam ediyor. 3'te 3 yapan bir Corki var. 3'te 3 yapan bir Holy Phoenix var.
Jax tabii rakip takımdaki bu bomba combo durumunu görünce erken safhada
Ejderha. O Naru'yu tuttu. Çekti ama çok güzel Zhonya. Vurabilecekler bakalım, kaçabilecek mi Naru? Hayır. Hemen ulti kullandılar. Hem Ejderha hem Naru'yu almayı başardı. Team Turquality geri dönüyor. Fatma üzerine bir One Fight ultisi.
hiçbir hasar vermeyen neredeyse ulti kombolarını görüyoruz.
Kule düştü. Kule düştü.
İnhibitör daha da Jax kulesi düştü. İçerisinde giren Jax var ama Jax girdiği gibi eriyecek üzerinde Morgan'ın kara kalkanı olan Corki müthiş hasar veriyor. Son bir vuruş ve geldi.
Arkadan da Yasuo vuruyor. Yasuo vuruyor.
Corki almayı başardı.
Yasuo vuruyor.
Corki 2'de 2 ve şampiyonu Dark Passage.
Türkiye 2014 sezonu şampiyonu Dark Passage.